Süper Lig'e gelmiş en iyi forvetleri soruyorum bu sefer.
Tamam.
Dzeko mu Drogba mı?
Drogba.
Drogba mı Mario Gomez mi?
Kararsız bir konu. Ben Gomez derim ya.
Gomez mi Aboubakar mı?
Gomez.
Gomez mi Van Persie mi?
Gomez.
Gomez mi Osimhen mi?
Osimhen.
Osimhen mi Van Hooijdonk mu?
Osimhen.
Osimhen mi Sörloth mu?
Osimhen.
Osimhen mi Gomis mi?
Osimhen.
Osimhen mi Burak Yılmaz mı?
Osimhen.
Osimhen mi Mario Jardel mi?
Jardel müthiş ya. Jardel.
Jardel mi Icardi mi?
Jardel.
Jardel mi Demba Ba mı?
Jardel.
Jardel mi Cenk Tosun mu?
Jardel.
Jardel mi Batshuayi mi?
Jardel.
Jardel mi Musa Sow mu?
Jardel.
Jardel mi Guiza mı?
Jardel.
Jardel mi En-Nesyri mi?
Jardel.
Jardel mi Nihat Kahveci mi?
Jardel.
Jardel mi Theofanis Gekas mı?
Jardel.
Jardel mi Boupendza mı?
Jardel.
Jardel mi Pascal Nouma mı?
Jardel.
Jardel mi Fatih Tekke mi?
Jardel.
Son sorum, Jardel mi Samuel Eto'o mu?
Jardel.
Jardel dedik.